Kimseyi görmedim ben senden daha güzel. Kimseyi tanımadım ben. Kimseye de bakmadım, aklımdan geçer. Kimseyi tanımadım ben.
Ben Ebru Anne'ye geldiysem yürekten inanıyorum. Bu kadar güzel insanın yürekten duası sayesindeydi. Sağ olun, var olun. Hep yanımda hissettim. Gerçekten hep yanımda hissettim. Dualarınızı yanımda hissettim. Kalbimde hissettim. Çok sağ olun. Çok şükür Allah'a 45 senem boşa geçmemiş. Ben sevildiğimi biliyordum ama hani bu kadarını beklemiyordum. Net söyleyeyim. Bu süreçte o kadar hissettim ki bunu. Çok sağ olun, var olun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizlerin dualarınız sayesinde.